Beynimiz, olağanüstü derecede karmaşık bir organdır ve insanlar bilim günümüzde bile tam olarak nasıl anlamaya çalışıyorlar. Ancak bugüne kadar yapılmış araştırmalar, beyin düşünce yapılarını bağlantı kurarak sinir ağları oluşturduğunu gösteriyor. Bu sinir ağları, bize her şeyi yapabilme yeteneğini veren görevleri taşır. Beynimizdeki sinir ağları, gördüğümüz deneyimlerle şekillenir. Yeni şeyler öğrenirken veya farklı deneyimler yaşarken sinir ağlarındaki bağlantılar güçlenir veya zayıflar. Beynimiz bu şekilde eğitim deneyimlerine daha iyi uyum sağlamak için sürekli olarak biçimler. Ayrıca beyin düzenli olarak uyku ihtiyacı duyar. Uyku sırasında beyin hücreleri arasındaki bağlantılar güçlenir ve bellek konsolide edilir. Bu nedenle yeterli miktarda uyku almak, öğrenme ve bellek işlevlerimizi geliştirmemize yardımcı olabilir. Sonuç olarak beyin çok karmaşık bir organdır ve hala keşfedilmemiş birçok şey var. Ancak son araştırmalar ve teknolojiler beyin hakkında daha fazla bilgi edinmemize yardımcı oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler.